Bugün sizlerle birlikte PES oynayacağız. Fenerbahçe vs Fulham B. Arkadaşlar, Fenerbahçe benim takımım. Spikerimiz Semih Ünaldı.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi takımımızı gösteriyoruz.
Takımımızı hemen gösteriyoruz. Forvet, iki forvette Mertens, yanında Maradona, gerisinde Alexis Sanchez var.
Mertens.
Sol kanat ilerisinde Varane var.
Göbek'te.
Sağ kanat ilerisinde Stankovic var, altın top. Ortada Ronaldo Sanchez var. Renato Sanchez pardon, düzeltiyorum. Sol bekimizde Guerreiro. Dev stoperlerimiz düşük. Kalecimizde siyah topla Toldo.
Toldo.
Şimdi yedeklerimizde de böyle. Şimdi maça başlayabiliriz isterseniz.
Ve sağ bek Mehmet Çelik.
Sağ bekte evet Mehmet Çelik var. Şimdi başlayabiliriz maça.
İsterseniz rakip takımı da görelim.
Rakip takımın kadrosu Fulham V'nin tam kadrosu 80 genlik oyuncu yok.
Böyle. Evet.
Hadi maça başlayalım.
Ve maç başladı.
Sunucu başladı. Mertens topu veriyor Renato Sanchez'e. Renato Sanchez geri oynadı Akanji. Stankovic şimdi verdi kısa pas Mehmet Çelik'e. Mehmet Çelik ilerliyor. Karşısında Decord ve Reid. Pası geçmedi Mehmet Çelik'in. Şimdi Brian topu kontrol etti. Verdi takım arkadaşı Rime'e. Hector paslaşmalar güzel. H. Arthur şimdi Mitrovic düşüncesi ama Akanji topu alan isim. Guerreiro topu aldı gitti. Evet şimdi Vrani gidiyor topla. Akanji gidiyor. Akanji top pas geçmedi. Reed'de top. Reed şimdi Christie'de top. Christie pasını verdi. Knockaert. Şimdi Onoma. Hey Arthur. Şimdi pasını verdi Rime. Defansif oynuyor Fulham. Güzel paslaşmalar. Stankovic geri oynadı ama geçmedi pası. Şimdi Mitrovic'te top. Mitrovic topu verdi Knockaert. Knockaert. Onoma düşüncesi ve gol! Fulham 1-0 öne geçiyor. Gol Onoma. Mükemmel bir ara pası. Defans oyuncusu. Kaleci Toldo'nun yapacak bir şey yok zaten. Şimdi santra atışıyla oyun başladı. Mertens, Renato Sanchez'e, Akanji'de top. Defansifteler. Akanji çok kötü topu kaybettiler. Mitrovic şimdi Decoroverate. Decoroverate pasını verdi. Kime? Brian'a verdi pasını. Şimdi Reed'de top. Decordova Reid. Decordova Reid verdi Onomah pası. Gol atan isim. Şimdi Onomah'da top vurdu ama defanstan sekiyor top. Şimdi Brani atıyor topu. Reed'de kaldı top. Reed. Reed'de top. Alexis Sanchez'in baskıları var. Ve topu tutan isim Akanji. Akanji pas düşüncesi Maradona'ya. Maradona attı şimdi Mertens'e top. Mertens Maradona düşüncesi ama top kaptırıldı. Christie'de top. Şimdi sağ kanata verdiler. Knockaert'ta.
He Reed. Reed'de top. Reed geldi. Maradona top pası engelledi. Şimdi hemen pası verdi. Stankovic hızlı paslaşmalar derken top istenmeyen bir yere gidiyor. Reem'de top. Pası verdi Brian'a. Defansifteler hala. Reed. Evet. Harter geldi. Mitrovic. Onoma pasını verdi. Onoma pası verdi. Mitrovic gole gidiyor.
Mitrovic.
Mitrovic attı yine. Mitrovic. Onoma birinci golü attı. İkinci golü asist yaptı. Mitrovic mükemmel arkadaşlar.
Takım kaptanı.
2-0 oldu durum. Fenerbahçe'miz yeniliyor. Evet. Mehmet Çelik'te top. Mehmet Çelik pasını verdi. Ama top yine kaybedildi. Mitrovic'te top. Mitrovic baskıları var. Şimdi De Cordova Reid. De Cordova Reid. Reed'de top. Reed. Reed gidiyor. Orta sahaya girdi. Reed tek başına iki adam baskısı var ama topu yine de pas verdi. Şimdi Onomah düşüncesi ama top geçmedi. Top kaybı yeniden. De Cordova Reid. Ve Mehmet Çelik topu kaptı derken aldılar yine. Gidiyor, gol attı.
Oldu.
Toldo. Toldo topu tutuyor. Toldo yüksek degajı atıyor. Maradona'ya, Maradona indiremedi topu. Brian'da top, Brian kornere doğru gidiyor. Maradona'dan topu kaçırmaya başardı ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. Fenerbahçe 0, Fulham 2. Birinci golü Onoma attı, ikinci golü Mitrovic'e verdi. Mitrovic attı.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarı. Hector, Rim, Christie, Knoka, Christie, Arthur, Arter gidiyor. Onama, Onama, Mitrovic, Mitrovic, Dekova, Knoker, Onoma, Onoma şimdi aldı. Onoma ilerliyor. Mitrovic, Mitrovic, 3-0.
Mitrovic'in ikinci golü geldi.
Mitrovic üst üste iki gol attı. Stankovic, şimdi Maradona, Mertens kaptırdı topu Harter, Christie, Arter, Knoker, Onoma, Maradona alamadı. Knokert, Mitrovic, şimdi Mitrovic, Toldo, Toldo, Akanji, Renato Sanchez, Alexis. Alexis Sanchez, Stankovic. Alexis Sanchez. Maradona'ya pas düşüncesi geçmedi. Hector. Onoma, Christie. Knokert, Arthur. Knokert tekrar. Zekarte ilerliyordu. Harika bir topuk pası. Mitrovic, Toldo. Toldo hemen başladı. Zekarte. Zekarte de pas veremedi. Mitrovic. Mitrovic ilerliyor. Mitrovic. Onoma. Onoma. Onoma vurdu. Onoma vurdu. Savunmaya seken top. Kornere çıktı. Arter şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Kısa bir köşe vuruşu. Reed. Reed attı. Fakat Mehmet Çelik'e değdi. Orada bir faul var. Stankovic'e faul yaptı.
Yapıldı.
Evet. Şimdi Toldo. Ara pası. Guerrero. Varney. Varney. Maradona düşüncesi, pardon Mertens düşüncesi fakat atamadı. Knoker. Şimdi iki kişi daldı. Varney. Alamadılar. Knokert. Şimdi Mitrovic, Toldo. Mitrovic'e gelmedi. Harika bir ara pasıydı. Toldo uzun kaldı o topu. Mertens. Mertens kafayı vuramadı. Ream. Brian. Dekortva. Şimdi Mitrovic'e gelmedi. Roberto Sanchez, Toldo. Toldo şimdi topu temizleme düşüncesi içinde. Varney. Alexis Sanchez. Alexis Sanchez Maradona. Maradona Stankovic. Stankovic aldı. Stankovic ilerliyor. Fakat savunma Reed buna izin vermedi. Onoma. De Cordova. Brian. Ream. 90+1. Bu arada hakem 90+1 işaret etti. Rekarte. Toldo. Toldo temizledi ve 3-0 bitti maç. Fenerbahçe Fulham V'ye 3-0 yeniliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.